Kur'an adına çıkıp da İslam'a zarar veren akımlar vardır. Bunların ilk bir tanesi Selef-i Salihin, yani selef kelimesi yanlış anlaşılmıştır. Sadece Kur'an'dan hüküm veren manasında şu anda günümüzde anlaşılıyor. Halbuki Selef-i Salihin demek üç nesil. Yani Peygamber Efendimiz'den sonra sahabeler, tabi'in ve etba'u tabi'in. Bu üç kısım Kur'an ve sünnetten hüküm çıkartmıştır. O zaman daha mezhepler fazla olmadığı için şer olan bid'atlere karşı gelmişlerdir sadece. Ama biz şu anda selefi sadece Kur'an gibi algılıyoruz sanki. Bu bir yanlış. Bunu da yanlış olmasının sebebi bin sekiz yüz yıllarda İngilizlerin ee, pompalamasıyla Hindistan'da Seyyid Ahmet Han diye bir misyoner ajan hadisleri reddederek sadece Kur'an yeter, Kur'aniyun diye bir e, cemaat çıkartmıştır. Bunun bir yansıması olarak da bin sekiz yüz yıllarda yine Vahhabilik. Vahhabilik normalde Kur'an, hadis ve sahabe görüşüdür. Kur'an'daki, İslam'daki bid'atleri silmek için, ama şu anda sanki yine Kur'an merkezli gibi anlaşılıyor. Günümüzde de e, yine Amerika'daki misyoner bir ajan, Mısırlı bir ajan Reşat Halife, Kur'an'daki on dokuz mucizelerini bahane ederek kendini sahte peygamber ilan etmiştir. Daha sonra da peygambere gerek yok, sadece Kur'an yeter deyip hatta Kur'an'ın da üç ayeti inkar edip e, Son Ahit diye bir kitap yazmıştır. Günümüzde de son otuz yılda da yine e, Kur'an yeter, hadise gerek yok, uydurmalara gerek yok diye işte Yaşar Nuri Öztürk bir kısım hadisleri e, kabul eder ama Kur'an merkezlidir. Abdülaziz Bayındır öyledir. Mustafa İslamoğlu böyledir. Mehmet Okuyan böyledir. Yani Kur'an yeter mantığında aslında çok güzel bir manadır. Fakat peygamberi inkar etmektir. Hadisi değersizleştirmektir. Kur'an yeter dediğimiz zaman biz Kur'an'dan her türlü çıkarımı yapamıyoruz. Bilgimiz az olduğu için ve Müslümanlar ister istemez cahil kalıyor. Bu da bir İngilizlerin sömürü politikasında Müslümanları geri bıraktığı gibi.